Merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Somer Açar. Yepyeni Minecraft ve Psycho videolarla karşınızda arkadaşlar. Yine sizlerle hayatta kalma videosuyla Erangel'de oynayacağız. Yine yepyeni olduğu gibi, yine Aydın'da olduğumuz gibi yine orada kalacağız arkadaşlar. <clears throat> Evet. Arkadaşlar bu şey muhabbeti çok artık beni sıktı. Yani artık hiç abone gelmiyor ve ben buna çok sıkılıyorum. Yani üzülüyoruz yani. Hayal kırıklığı sadece. Yani eğer böyle biraz da devam ederse ben yani ben böyle yapmayacağım artık. Yani artık e, ne derler, YouTube'dan çıkacağım. Evet, bu gerçek bir bir e, veri, bir önlem, bir e, bir yani ben buraya geldim e, iki bin yirmi bir falan filan gibi ama yani böyle yaparsanız hiç olmayacak. E, olmayacak bir hayalin peşinden koşuyoruz zaten. Şimdi bizim kayık neredeydi? Bir dakika, kayım yok lan. Ha şurada şurada. Ha. Ne kayımızı atlayalım arkadaşlar. Ee, sesi inşallah müzik sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Lakin olmuş. Ee, şuradan çıkalım. Ah, çarpmak istemiyorum teknik. Ee, bir yol bulalım dünyadan uzakta. Bir yol daha var insanlardan uzak. Ama bir yol daha var. O da saçma bir yerin içinde. Evet, burada bambu falan ekmiştim. Bambu da ekeceğim ama orman ormanı hiç göremedim. Çölü gördüm. Ee, ondan sonra sahil köylerini falan filan. Köy bile görmedim. Yani sahil şeyini. Aa, tekne Allah. Şunu arkası park edelim arkadaşlar. Hemen yatalım. Ee, yarın çok yorucu bir, bir dakika şunu şöyle alalım arkadaşlar. Yoksa sıkıntı çıkıyor yani dediğim gibi. Bir yol bulalım. Dünyadan uzakta. Bir yol daha var.
Ee, şuradan şöyle geçelim. Yine maden gideceğim ama maden biraz artık küçülmeye başladı. Yani aslında bir yer var. Ee, şey işte o da. E, büyük madene ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama işte şey oluyor. E, ne derler. Ben şurada ikinci şeyi alalım arkadaşlar. Ops tamam. Bir yol bulalım. Dünyadan uzak. Bir yol daha. Her yer her yer her yer kalmış. Ee, hemen şunu birleştirelim arkadaşlar. Ee, bir dakika. Tamamdır. Bir yer bulalım. Dünya uzak. Bir yol daha. Uzak. Hemen şuraya geçelim arkadaşlar. <clears throat> Bize kömür ve bolca kömür ve çubuk lazım arkadaşlar. Bunu şuradan elde edelim. Kömürümüz zaten var. Şöyle. on tane yaptıralım arkadaşlar. Hmm, bunu da F. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Aziz Allah. Evet arkadaşlar madene yaklaştık. Gerçi geldik daha doğrusu. O şey maden o bizim e, alttaki madenle birleşmiş arkadaşlar. O yüzden e, o madenden çok şey yap, üstteki madenden çok şey yapamayacağım. O yüzden burayı hemen halledip oraya küçük bir bakıp hemen yukarı çıkacağız arkadaşlar. Oradan da tarlaya biteceğiz. Günlük şey işleri yani ayak işleri. Ah bitti. O zaman hemen şuraya çıkalım arkadaşlar.
Biraz yolum inşallah kaybolmaz çünkü burası çok dediğim gibi yani karmaşık bir yer arkadaşlar. Gibi. Karmaşık bir yer olduğu için sıkıntı dediğim gibi. Hmm, bir yer bulalım. Yani uzakta. Ah, bulalım. Al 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 al. Oh. Sıkıntı. Allah gitti. Neyse. Hmm. Demirli bu şeyleri almak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar yani şeyler işte ne derler, e, lavlar falan filan. Onlar e, yani <laughs> obsidian yaptık yani e, artık ne işime yarar derseniz hiçbir şey yapmayacak. O yüzden almak istemiyorum. <clears throat> Alalım. Bu yapacağımız önceki diğer bölümde veya daha fazla bölümler, diğer e, yaptığımız diğer bölümlerde işimize yarayacak için bunları da alıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Altınlar, o altın bunu alalım. Altın önemli ama altın ben kazma kullanımı demirler görünüm gibi o biraz yani hmm, kötü oluyor bilmiyorum. Bura birleşikmiş arkadaşlar o şeylerle. Bu iyiymiş abi, o iyi var. Hemen alalım. Oh, bu ağları hiç sevmiyorum. Neyse. Aa! Ama. Lan. E. Bunu aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada o şey pancarları ekmem gerekiyor çünkü e, yani yeni bir tohum, yeni bir e, hayvan yani, oo, hadi ya. Hiç bunu alalım arkadaşlar. Burada her şey varsa lav, zaten lav şurada, evet. O lavlardan bayağı güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi obsidian, lapis. Zaten bak gördüğünüz gibi şu obsidian mesela. Ops, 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 tamamdır.